Selamlar dostlar. Bayburt güvercinlerini çekiyoruz. Yumurtaya sürüyor mor olan. O süreçte biraz hazır öterken şöyle bir çekeyim. Şöyle bir eşini öttürmeye çalışacağız şimdi. Bakalım. Gel, gel. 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 Al. Gel. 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 Getiremiyoruz arkadaşlar şu an. Normalde gelmesi lazım. Gel. Al. Al. Gel. Şu öten kuşumuz da çok iyi ama sesi kısıldı o kuşun. Herhalde oraya yumurtlayacak. Bu da yavrularımızdan erkek olacak galiba bu.
Evet, yavrudan ilk kez bir ses duyabildim ufaktan da olsa. Bu ölen iyi kuşumuzun yavrusu ama ufaktan bir üst solunum yolları hastalığı geziyor kuşlarda bazen. Şunda da var. Onun kardeşi değil, bir üst kuşağı. Ufaktan bir burunda falan bir hafiften bir sululuk var. Beyaz yumurtlayınca yumurtalarını bakıcıların altına süreceğiz. Hızlıca biraz çoğaltmamız lazım Bayburt kuşlarını. Bu videoyu da burada keselim. Hoşça kalın dostlar. Herkese iyi akşamlar.